Arkadaşlar merhaba. Şimdi motorum için almış olduğum telefon tutucunun montajını yapacağım. Sokaktayız. Sağdan soldan müzik sesleri geliyor. Gayet normal. Bu V P Custom firmasının Trendyol'dan aldım. yüz seksen lira fiyatı. Şöyle ilk defa sizinle çıkarıyorum. Boya kalitesi ve şöyle malzemenin sağlamlığı açısından iyi bir his veriyor. Kaliteli olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle monte edeceğiz buraya telefon tutucumuzu. Ve ben bir de gel böyle şu cihazı buna bağlamak istiyorum. Şu cihazı buna bağlamak istiyorum. Şimdi montaj aşamasına geçelim. Biz oraları keseriz yani. Montaj için motorun havadanlık setinin yeterli olacağını düşünüyorum. Bize bir tornavida, bir de alyan gerekiyor. Şimdi buradaki iki tane plastik kapağın tutucusunu çıkartacağız. Bu alyanla yapıyoruz bunu. Havadanlıktaki alyan bu. Bu birinci. Bu ikinci. Sonra camımızı dört tane bu kronik sık sık kırılan vidalar tutuyor. Bunları nazikçe çıkartıyoruz. Bu arada kamerada benim eş-, bana eşlik eden oğlum Deniz. Evet, ön camı aldık. Tabii bir önceki bisiklet lastik tamiri, bak şurada duran bisiklet. Bisiklet lastik tamiri videomuzda arkadaş kaçakçılık yaptı. Bana eşlik etmedi. Şimdi şu vidaları çıkartmamız gerekiyor. Bu iki vidayı çıkartmamız gerekiyor. Ama şu tutucu bunlara engel olur mu bilemiyorum. Önce bir gevşeteyim bakayım engel olacak mı olmayacak mı. Engel olmazsa şunu çıkartmama gerek yok. Ama engel olursa şu tutucuları da çıkartmam gerekecek. Ne kadar uzun bilmiyorum. İnşallah çok uzun değildir dedim. Keza uzun değilmiş. Tamam, bunları çıkartmamıza gerek kalmadı. Bu pul gene burada kalsın. Ve bunu sökelim. Şimdi şuraya tutucuyu yerleştirip vidaları sıkacağız. Muhtemelen çok güzel ölçülü yapmışlar. on numarada oturacak tahminen.
Bunları dengeli sıkalım ki çapraz ya da peş durmasın. Şöyle. İkisi aynı hizada olsun. Sağ sollu. Evet. Gayet eşit duruyor şu anda. Birbirini birbirine. Dengeli sıkmak için. Birbirini birbirine. Şimdi biraz da torklayalım. Birbirine, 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 birbirine. Sağlam oldu. Evet. Şimdi söktüğümüz camı yerine oturtacağız. Acaba ön camı da yükseltsem mi diye düşündüm de. Şunları da ters çeviriyorsunuz. Ön camı yükseltmiş oluyorsunuz ama onu yaparsak kışın yaparız. Bu vidalar beni çok korkutuyor. Bunlar plastik vidalar. Çok sıkmaya da gelmez. Az sıkarsanız da kasislerde kırılıyor. Böyle güzelce yerleştirelim. Önce bir boşluğunu alalım. Sonra gene öbüründe yaptığımız gibi birbirini birbirine şeklinde sıkacağız. Evet. Tutucu, tutucunun yeri bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir yere dokunmuyor. Gayet muntazam bir şey oldu. Beni tatmin etti şayet. Oldukça güzel yerleşti. Şimdi şu çıkartmış olduğumuz kapakları yerleştireceğiz. Bunların hepsi plastik ve güneşte kalan materyaller olduğu için çok zorlamadan sakin sakin, kırılmaya meyil vermeden kibar kibar halletmemiz gerekiyor bunları. Çünkü zaman içerisinde güneş bunları gevretir. Oradaki işlem bitti. Ön camı da taktık. Gel Deniz. Şimdi şunu buraya takacağımı söylemiştim. Ayrıca bir telefon tutucu gelecek. O da kargoda. Bugün yarın gelir. Onu da buraya takacağım. Yanına. Buraya bunu. Şunu buradan alıyorum. Sürekli elime çarpıyorum burada. O yüzden bunu buradan alıyorum.
Evet, gayet güzel oldu. Bence güzel oldu.
Evet.
Buraya telefon tutucu da gelecek yan tarafa. Telefonumuzu da oraya koyacağız. Sanki biraz yolda giderken sarsılacak gibi ama olmazsa altına birazcık köpük desteği yaparız şuraya. Şuraya köpük desteği yaparsak sallanmayı keser. Bence gayet başarılı. Dediğim gibi şuraya bir köpük desteği olursa şayet buradaki sallanmayı da keser bu. Bölüm iki telefon tutacağı montajı. Bak bir kere ne yaptık? Buralara bant yapıştırdık. Yoksa düşer bunlar arkaya. Bunlar ince hesaplar, ince teknikler. Bir de vites çorabı göndermiş firma bize. Bizim tele- şey bizim motor otomatik.
Düşünmüşler.
Düşünmüşler, göndermişler ama bizim motor otomatik, yapacak bir şey yok.
Darısı vitesli motor olanlara.
Hmm. Bu e, demir aparatı bir önceki bölümde part birde bağlamıştık. E, yalnız kargodan e, telefon tutucumuz gelmemişti. Şimdi o da geldi. Gel buraya. Telefon tutucumuzun markası, adı sanı bu. Trendyol'dan aldık. doksan dokuz lira. Firma bize bir de vites çorabı göndermiş sağ olsun. Ama benim motor otomatik. Bunu da Antalya'da yaşayan ve beni ziyaret edebilecek herhangi bir takipçimize armağan edeyim ben. Vitesli motoru olan birisine armağan edeyim. Nasıl?
Mükemmel.
Bunu da armağan edelim. Şimdi gelelim montaja. Montajdan önce şu vidalar arkaya düşer diye bunu bantla tutturdum. Vida içinden geçer, bantı kaldırır, o ayrı, ama böyle arkaya doğru bir düşerse e, o zaman gel buraya, buradan bir yerlere gidebilir, içerilere vida ararız ondan sonra. O yüzden bunları bantla tutturdum buraya. Şimdi şunu da içeride kurmak için iki saat uğraştık. Şu demonte şekilde geldi. Biz bunu kurduk. Onun kurulumu biraz işte mühendislik zeka gerektiriyor ama hallettik yani. Şunlar kauçuk, yumuşak. Şuranın arkası iki tane var yedekli. Bunlardan da iki tane yedek var, kutuda çıktı. Bunun şarj özelliği yok. Zaten öyle bir şey istemiyoruz. Motorun tesisatıyla oynamak istemiyoruz. Gel buraya. Şimdi bunu da şu cihazın yan tarafına takmayı düşünüyorum. Mümkün mertebe uzak dursun ikisi birbirinden ki elimize ayağımıza dolaşmasınlar. Zaten bu hareketli. Şöyle. Tamam, şöyle falan bile olmaz. Bunu şöyle tutalım. Hı. Evet. Evet. Bence gayet iyi olacak. Umudum var iyi olacağı yönünde. Kameramanım Deniz yine. Ve Deniz bugün
Değil mi?
sinematik çekimler konusundaki yeteneklerini konuşturuyor.
Tabii ki de boşuna mı oyunculuk eğitimi aldım?
Değil mi?
Deniz, yalnız bir sorun var.
Efendim.
Bu vida karşı tarafı tutmuyor gibi geliyor bana.
Banttan dolayı olabilir mi?
Tuttu mu acaba, tutmadı mı? Ha, tutmuş tutmuş, bayağı tutmuş. Oo, nereye kadar gelmiş benim haberim yok. Banttan dolayı tutmuş hem de. <laughs> Banttan dolayı tutmuyor değil, tutuyormuş. İyi olmuş yani bantı oraya atmam. Şunu da e, karşılayacak şekilde delikten geçecek şekilde. Nerede delik ha? Bunu da bir sıkmadan kılavuz yapalım. Senin telefonun yanında mı? Bunu neyle deneyeceğiz?
Evet. Benim kendi.
İşimiz bitince bir deneyelim ya.
Evet.
Bir önceki videoda Deniz beni uyardı. Dedi ki baba dedi bir yaka mikrofonu kullansan dedi daha güzel olur dedi. Dışarının rüzgar sesi vesaire bir sürü ses dedi videoya karışmış dedi. Teşekkür ediyorum. Bu sefer
Evet.
ses kayıt cihazıyla yaka mikrofonuyla çalışıyoruz. Gösterir misin Deniz'in yaka mikrofonu?
Ne demek ne demek?
Bu sefer yaka mikrofonuyla çalışıyoruz. Evet, bunun montajı da böyle idi. Şunu da şimdi yerine monte edelim. Şu şekilde mi olacak? Evet, küçük teknik bir aksilik yaşadık. Vidaları, somunları kaybediyorduk az daha. Her tamirde, tadilatta böyle sorunlar olabilir. Şimdi montajımız tamamlanmıştır. Evet. Montajımız tamamlanmıştır. Aynen öyle. Şimdi telefonu takmak suretiyle bir test yapalım. Şu şekilde telefonumuzu taktık. Evet. Ses düğmesine denk gelmesin. Yukarıya aşağıya aynen. Ha. Şurası kapama düğmesi, şurası ses düğmesi. Heh. Şu şekilde.
Bak şöyle.
Evet. Telefonumuzu yerleştirdik. Gayet sağlam bir şekilde de duruyor. Ama gene de buraya bir takoz koymamız gerekebilir sallanmayı önlemek için. Son durum bu.
Evet, şöyle şurayı çekeyim de bir. Biraz da boşluk oluyor.
Hı hı. Telefonumuzu da böyle kolayca alıyoruz. Kutudan bunların yedekleri çıktı. Şurası böyle telefonun tabanına zarar vermeyecek şekilde kadifemsi bir yapı. Şarj özelliğimiz yok. Montaj işlemini gerçekleştirdik.
Şöyle önden de göstereyim.
Oradan cam kirli pek görünmüyor.
Böyle görünüyor bak şöyle. Bunlar burada.
Evet, gel buraya Deniz. Söylediğim gibi bu e, vites çorabını vitesli motoru olan bir arkadaşıma hediye edeceğim. Gelip benden alabilir.
Videoyu burada kapatalım. Biz de iyi günlerde kullanalım.